Herkese merhabalar. <clears throat> on altı Mayıs Cuma İstanbul yarışlarıyla birlikteyiz. Bugün üçüncü programımızı yapıyoruz. İki günde altı net bankomuz geldi. Hatta yedi. Ee, o boş koşuda yedili plasedeki <clears throat> bankomuzu sayarsak yedi oluyor. Şimdi bir tane arkadaş var Twitter'da. O arkadaş paylaşım yapıyor. Katı zamanlı banko veriyor. Ondan sonra diyor ki otuz üçüncü günde otuzuncu diyor bankomuz diyor. Ben de <clears throat> böyle bir slogan yaptım kendime. İkinci günde yedinci bankomuz. yedi banko verdik iki günde. Ee, Allah nazarlardan saklasın. İyi bir giriş yaptık. İnşallah hep birlikte kazanacağız burada. Ee, benim tek temennim o. <clears throat> Yarın İstanbul'da iki altılı var. Ee, ilk altılı vermeyeceğim. <clears throat> İkinci altılıyı vereceğim. Güzel program var İstanbul'da. <clears throat> Bugünden bahsedelim biraz isterseniz. Bugün güzel bir gün geçirdik yine. Dünkü İstanbul gibi. İkinci altılıyı vermiştim. Ee, ikinci altılı üç bin dört yüz lira verdi. Ee, biraz patlamadı ama e, yine de cazip bir programdı. Ee, iki tane net bankomuz geldi. <clears throat> Oyunu bulanlara hayırlısı olsun. Ee, hemen yedili plase ayağında verdiğim e, iki numara Delivio. Gerçekten muhteşem bir at. İyi yerlere gelecek bir at. <clears throat> O güzel kazandı. Ee, Burak Star beşinci atımdı. Ee, kazandı. Orada Simaze takibimizde kalsın. Yine Simaze on bir numaralı Simaze ikinci kaldı. Eli kulağında gelecek on numaralı e, Miss Cordeli'yi takip ettin. Çok yakın bitirdi. bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz metre mesafede ki ilk yarışında e, çok iyi koşacağına inandığım bir isim. E, on numaralı Miss Cordeli, onu takip alın. E, ikinci ayakta The Aftap çıktığı gibi bitirebilir demiştim. İkinci atımında geldi. Orada da on üç numaralı Taurasi'yi takip alın. Bir sonraki yarışında kesinlikle e, iyi koşacaktır. beş numaralı üçüncü ayakta beş numaralı Dragon Force çok kötü koştu. Hiç beklentimin çok çok altında kaldı. Hiç kardeşi gibi koşmadı. Orada e, Zamburaga, Gökhan Kocakay'ı tebrik ederiz. Güzel yarış kazandı ama Albayrak da bir o kadar da iyi olmuş. <clears throat> Daha sonrasında iki numara Zolomon zaten net bankomuzda söylediğimiz gibi e, bir düzlüğü en diri dönen isim oldu. E, ve kazanmayı başardı. beşinci ayakta iki numaralı Sıkı Dost kazandı. Oraya zaten iki altı yedi vermiştik. Dinamit yine verdiğim isim ilk isimdi. E, çok çok Kötü koştu. E, son ayette on iki numaralı Reason and Logic e, zaten bu at yarış hayatına favori başlamıştı. İlk yarışını Ankara'da koştuktan sonra bazı sıkıntılar yaşamıştı. Adana'da <clears throat> Adana'ya gittikten sonra da orada da sıkıntılı dönemler geçirdikten sonra yarış görüp bir de dil bağlayınca üstüne bir de Ercan Çankaya gibi sert bir jokey alınca dişi grubu da bulunca kazanmayı bildi. Zaten çok net bankomuzda on iki numara Reason and Logic. Ee, dediğim gibi bulanları tebrik ediyorum. Şimdi gelelim İstanbul'a. İstanbul'da <clears throat> iki altılı var demiştim. Ee, ben ikinci altılıyı vereceğim. Birinci altılıyı vermeyeceğim. <clears throat> İkinci altılıda da e, iki tane alternatif bankom, bir tane de net bankom var bugün. E, İstanbul özel, özelinde. E, <coughs> Yedili Plase'den başlayalım yine. Yedili Plase'yi daha önceden de veriyordum zaten. Dördüncü koşudan başlıyor Yedili Plase. Şartlı dört bir yarış. İki yaşlı İngilizler bin metre çim pistte yapılacak koşu. Burada e, koşan diğer atlara iki saniye fark yapan iki numaralı Grace, Grace of God gerçekten muhteşem bir isim. Ee, yarın iki yüz metre mesafenin uzaması bence lehine. Bence çok kolay bir yarış kazanır. bir numaralı Grace of God, bir numaralı Grace of God e, yedili plase e, banko olarak sizlere önereceğim isim. Gelelim altılı Ganyan'a. E, on dokuzda başlayacak yarış. Handikap on altı, dişi üç ve yukarı İngilizler iki bin metre sentetik pistte yapılacak koşu. Burada ilk şansı dört numaralı Luke News'e vereceğim. E, bu isim bir tane yarış gördü bin dört yüzde. Kısa bir yarış gördü. Yarın uzayan mesafede bence çok iyi bir tempo attı dört numaralı Luke News. Yarın önde rahatsız edecek, edecek çok fazla da isim yok. Sigrid bazen gidebiliyor ama o kadar da seri bir isim değil ayağına. Nevacan bir yarış önce e, çok zorlamıştı ön tarafı ama yine o kadar seri bir isim değil. dört numaralı Luke News'i ben ilk sıradan önereceğim. Yarın beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir Ercan Çankaya idaresinde. Daha sonrasında sekiz numaralı Nevacan. E, erkeklerle bile çok iyi koşan bir isim e, Nevacan. Dişi grupta kendi grubunda elli dört buçuk kilo ile benim Nevzat Avcı idaresinde ikinci sıradan önereceğim isim olacak. Daha sonrasında iki numaralı Distribia Ankara'dan hazırlanıp geliyor. Sentetik kumdaki yarışları da var. İstanbul Sentetik ve Antalya Sentetik e, kumunda da çok iyi yarışları var. iki numaralı Distribia benim üçüncü sıradan önereceğim isim. Mehmet Ali Akgöbek idaresinde İtman pistinde de çok iyiydi. üçüncü sıradan iki numaralı Distribia'yı verdim. Daha sonrasında altı numaralı September. E, Luke News, e, Sigrid biraz giderse Luke News'in üstüne September'da virajda yürüyüp yarış çalacak isimlerden biri. Dördüncü sıradan altı numara September vereceğim. Son yarışı da çok sert gruptaydı September'ın. O da kendi grubuna gelmiş. Dişi gruba gelmiş. Daha sonrasında da yedi numaralı La Flu'yu sizlere önereceğim. beş isimle buraya geçmeyi düşünüyordum ama üç tane de sürprize e, yeri olanlara ve sürpriz yazmak isteyenlere e, vereceğim. dört, sekiz, iki, altı, yedi çok önde. Daha sonrasında üç numaralı Sigrid Vedat Abiş idaresinde. Ee, daha sonrasında da on numaralı Black Ruby ve on bir numaralı Bakshi e, isimlerinden de sürpriz beklediğimi söyleyebilirim bu koşuda.
Gelelim ikinci ayağa, şartlı bir bir yarış. Haber Batur koşusu, üç yaşlı Araplar bin metre çimde yapılacak koşu. Hiç galop izleyemedim. Atların hiçbirinin idman pisti görüntüsü yok. Sadece üç tane isim izleyebildim. Ee, zaten onun yani izlediğim atın da idman pisti görüntüsünden alternatif banko vereceğim. Gerçekten çok beğendim. on bir numaralı Tombul İsmet. Okan Gökçe idaresinde. Ee, benim alternatif bankom olacak. Yani diğer atları izleyemedim. Bir beş numara Gümbür Şah'ı izleyebildim. Bir üç numara Çelik abi izleyebildim. İdman pisti görüntüsü yok hiçbir atın. Ee, on numaralı Pers Kralı'nı izledim bir de. Ee, ama on bir numaralı Tumbul İsmet'i ben alternatif banko vereceğim. Ee, Okan Gökçe ile hazırlanıp gelmiş Bursa'dan buraya. Ee, ben yarın e, kazanmayı yakın görüyorum. Sürpriz e, tek atmak isteyenler yarın on bir numaralı Tumbul İsmet'i e, tek atabilirler. E, alternatif bankom olacak. Rakip hanesinde on numaralı Pers Kralı'nı çok beğendim. E, on bir on, on bire alternatif banko veriyorum. on numarayı ikinci at veriyorum. Daha sonrasında hepsiye kadar götürüyorum. Hepsiye kadar e, yolu var. Orijin, güzel bir orijin var. bir numaralı Arcadia Serdümen Menşure. E, dün de e, Tolstoy, son ayda Tolstoy Menşure yavrusu koştu. Erkmen'in e, kardeşleri e, Arcadia. E, o da iyi bir isim. E, orijin olarak çok iyi bir isim en azından. Dediğim gibi on bir alternatif banko, rakip on. Ondan sonrasında hepsiye kadar götürebilirsiniz oyunu. <clears throat> Gelelim üçüncü ayağa, Faruk Tınaz koşusu. E, kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kum pistte yapılacak koşu. Burada benim alternatif bankom var. Aslında ben bunu net banko verecektim ama biraz çekindim. Bir iki tane öne gidecek e, isim beni uylandırdı. O yüzden ben bir numaralı Playmaker'a aslında net banko verecektim. Çok da güzel, kırk dört günde dinlendirmişler. Yeterli galoplara da sahip. E, çok e, net bir e, tempo atı bir numaralı Playmaker. Ben yarın çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Güzel bir tempo yarışı izletecektir bize. Eminim izleteceğine. Ama yedi numaralı Southern Fire ve sekiz numaralı Talent Ero'da önlere gitmesini seven isimler olduğu için çok fazla şey yapamadım. Ee, güvenemedim bir numaralı Playmaker'a. Ama benim alternatif bankom bir numaralı Playmaker olacak. Güveniyorum aslında bir numaralı Playmaker'a. Alternatif banko vereceğim. Rakip hanesinde iç pistte yaptığı galoplar çok iyi olan altı numaralı Münir Tor. Zaten bir, son çim yarışından bir yarış önce e, Playmaker'ın arkasından ikinci kalmış bir isim. E, altı numaralı Münir Tor. Daha sonrasında dokuz numaralı Treasure Island e, Ankara'dan geliyor. Ankara'da idman pistini çok beğendim. dokuz numaralı Treasure Island'ın. Ve dokuz numaralı Treasure Island'ı sizlere önereceğim. bir numaralı Playmaker Alternatif Bankom. Rakip hanesinde altı numaralı Münir Tor ve dokuz numaralı Treasure Island'ı sizlere önereceğim burada. <clears throat> Pardon. Gelelim dördüncü ayağa. Burada da çok net bir bankom var. Ee, Şöyle yapalım ya. Kupon çok büyük olmasın. E, bir numaralı Playmaker'da banko veriyorum. altı ile dokuzu yazmayın yanına. bir numaralı Playmaker'ı Abdül'de de aynısını yaşadım. Yaşamayacağım. bir numaralı Playmaker e, net banko. E, bir numaralı Playmaker'ı net banko vereceğim. Hiç rakip vermeyeceğim yanına. Kupon çünkü e, biraz yükseklere gidecek. O yüzden e, gitmesini istemiyorum. bir numaralı Playmaker Abdül'ün aynısını yaşamak istemediğim için bir numaralı Playmaker'ı net banko veriyorum. E, üçüncü ayakta bir numaralı Playmaker net banko. Gelelim dördüncü ayağa. Dördüncü ayak grup bir on dokuz Mayıs koşusu. üç ve yukarı İngilizler iki bin sentetikte yapılacak koşu. Burada da çok net bir bankom var. <coughs> Yarış süratli gidecek. Ee, şöyle söyleyeyim. sekiz numaralı Attalos, on iki numaralı Wolf Seyfo, on numaralı Festival Favor, e, yedi numaralı Air of Supremacy, iki numaralı Captain Fantastic. Yani bu yarışın süratli gitmeme şansı yok. E, Attalos'ta Özcan Yıldırım da Attalos'u yarın tercih etmiş. Madras'tan inmiş. Madras'ta son Antalya'da çok güzel bir yarış kazanmıştı. Ee, ama <coughs> yarın inmiş, Attalos'a binmiş. Benim buradaki net bankom dokuz numaralı Borrego. E, Borrego e, Niyazi Polat koşusunu koşmadan önce benim gazi adayımdı. E, ama ondan sonra maalesef biraz o Niyazi Polat yarış, yarışını kötü koşunca Gazi'de de jokeyler tarafından tercih edilmeyen Mehmet Talip Çelik de üçüncü kaldı. Bence iyi bir jokeyle e, Gazi koşusunu kesinlikle kazanmayı hak eden e, isimlerden biriydi dokuz numaralı Borrego. E, aradan sonra bir tane de yarış gördü. Dragon Flame ve Torgold'un arkasında üçüncü kaldı. İşte zorlanmadan üçüncü kaldı. E, ben yarın bu grubu geçmesini bekliyorum. dokuz numaralı Borrego benim gün üzerindeki ikinci net bankom olacak. Dördüncü ayakta. <clears throat> Gelelim beşinci ayağa, şart bir yarışını. Haber Batur koşusu. üç yaşlı Araplar bin metre çimde yapılacak koşu. Burada da beş isme şans verdim. beş numaralı Kayıpsız. Gerçekten bu isim hayal kurduracak bir isim. Çünkü kardeşleri Akatağan ve Özçevik gibi isimler uzun mesafenin çok çok iyi isimleri. Yani ben yarın beş numaralı Kayıpsız'ın idman pistini de beğendim. İlk sıradan önereceğim. Ama şart bir yarış. Bakalım ilerleyen zamanlarda uzun mesafelerde daha iyi koşacaktır. Ama beş numaralı Kayıpsız'ı ilk sıradan önereceğim. Daha sonrasında de, geçen gün de dediğim gibi Taykut yavruları gerçekten de müthiş başladılar sezona. Müthiş girdiler. dokuz numaralı Taykut yine idman pistinde çok beğendiğim isimlerden biri. Daha sonrasında bir numaralı Abuzer Baba. Daha sonrasında iki numaralı Cesur Soy ve dört numaralı Gayrettepe ekürüleri ve son olarak da üç numaralı Çelikgilleri önereceğim. Burada da sıralamam beş, dokuz, bir, dört ve üç şeklinde olacak. Bu Çelikgilleri ilk gördüğümde dedim Çeliklerim mi acaba? Üstünde Ercan Çankaya'yı da gördüm, dedim acaba Çeliklerim mi? Ama değilmiş, Çelikgiller. Çok güzel bir isim koymuş. Ee, anne de Karadalga Demirsoy, iyi orijini var. İdman pistinde biraz kötüydü ama ayakları düz bassın. Bütün şart birde koşacak isimleri.
<coughs> Gelelim son ayağa. Handikap on beş dişi bir yarış. üç yaşlı İngilizler. bin dokuz yüz metre çim pistte yapılacak koşu. Burada ilk sıradan önereceğim isim on numaralı Parima. on numaralı Parima'dan çok çok iyi bir yarış bekliyorum. İdman pistini de çok beğendim. Kendisi de çok iyi bir isim. Gökhan Kocakay'ın tercihi de beni cezbeden olaylardan biri. on numaralı Parima benim ilk sıradan önereceğim isim. Daha sonrasında on, on bir numaralı La Tormenta. E, Valencia'nın kardeşi bu at. Authorizer Lunar at yavrusu. E, bu atın biraz start problemi var ama starttan düzgün çıkarsa yarın e, uzayan mesafede bin dokuz yüz metre içinde R H iki dersinde sürprizi gerçekleştirebilecek isimlerden biri. İkinci sıradan önereceğim isim on, on bir numaralı La Tormenta. Daha sonrasında Torok Emma Piano Sonato'nun kardeşi dokuz numaralı Masha Ali Yıldız idaresinde üçüncü sıradan önereceğim isim. Ee, daha sonrasında dört numaralı Meaning of Time ve üç numaralı Sarabanda'yı da yazdık mı e, son ayağı bu şekilde kapatırız. E, herkese bol şanslar diliyorum. E, beğeni yapmayı ve e, abone olmayı unutmayalım. E, bugün için de herkese çok çok teşekkür ederim. Gerçekten büyük kanalların beğenilerini geçmişiz bugün. E, iki bin yüz izlenme, e, beş yüz yirmi beş yüz yirmi beş civarında beğeni. E, sizlere çok teşekkür ederim. E, takip etmeyi, e, takip etmeye devam edin. E, İnşallah daha büyük ikramiyeleri de e, elde ederiz. Dediğim gibi beğeni yapmayı ve e, abone olmayı unutmayalım. Herkese tekrardan bol şanslar. Görüşmek üzere.